Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar dünya sıralamasındayız ve kupa kasmaya devam edeceğiz. Bu videoları çok sevdiğinizi biliyorum çünkü karşılıklı çok güzel akıl oyunları dönüyor. Şu anda dünyada elli dördüncü sıradaymışız. Hadi başlayalım videomuza. Clash Royale oynayarak para kazanmak istiyorsanız Gamer Arena sitesi tekrardan Clash Royale'i geri getirdi sitesine. Ama artık tamamen ücretsiz oynuyorsunuz. Yani para koyarak oynamıyorsunuz. Ee, burada ücretsiz duellolar sonucunda en fazla kazananlar sıralamada yükseliyor. Ve bu G A U tokenleri kazanıyor. G A U tokenler de gerçek paraya sitede çevrilebiliyor. Ee, sıralamaya bakarsak bakın burada bir sıralama tablosu var. Ve sağında ne kadar çok para kazandığı yazıyor. Hani gözünüze büyütmeyin. Siteyi kullanmak gerçekten çok kolay. Zaten bir kere kullandığınızda anlayacaksınız. Hani e-spor maçları karşılıklı hele ödül varsa sonucunda zevklidir. Mesela bir tane sıralama turnuvası bitiyorsa yenisi başlıyor. O yüzden sürekli bir hani kazanma şansınız var. Kesinlikle öneriyorum. Ee, buradan turnuvaya git diyorsunuz. Clash Royale seçiyorsunuz. Diğer oyunlar da var. Bu kadar basit. E, açıklamada bulabilirsiniz Gamer Arena'nın linkini. Bence bir deneyin derim. Zaten kolayca alışacaksınız. Evet, isterseniz videomuza dönebiliriz. Rakipten agresif bir başlangıç. Benim mezarlık oynadığımı bildiği için başlangıç elimden vurmaya çalıştı beni. Ama neyse ki bomba kulemiz varmış elimizde. Bu arada kasırgasız versiyonu kullandığım için mezarlığın maalesef biniciye karşı biraz daha zayıfız. Umarım bu bizi kötü etkilemez düşündüğüm kadar. Şimdi rakibin destesini bilmiyoruz. iki nokta altı değildir zaten. Hemen şöyle goblinleri temizleyelim. Goblinlerin olması hiç iyi olmadı. Bizim mezarlığımızı çok fena temizleyebilir. Yani zehirsiz mezarlık atmıyoruz arkadaşlar. Öyle bir taktik geliştirelim. Bu arada depremi de var. Mezarlığı savunmak için deprem artı tomruk yapabilir. Biz sadece çarpı birde döngü dışı bırakılmayalım. Hani birinci attığında binam olsun elimde. Şu an yok mesela. <laughs> Ama savunduk. Savunarak kartlarımızı da biriktirmiş olduk. Atak kartı elinde yok diye, binicisi çıktı diye mezarlığı basıyorum. Bir de goblinler için zehir basacağım. Bir şey diyeyim mi? Efsane yakaladık. Yani böyle başlamaması lazımdı. Adam birazcık agresif oynadığı için bunlar oldu. Bir de orada binici attığında hani biz kartlarımızla savunduk ya, bu şekilde atağa da çıkabildik. Yani kart biriktirmek önemli bir şey. Hani çok fazla bina atmaya gerek olmadığını atmayalım. Mesela şu an var. Atmamız lazım. Yok artık, yıldırım attı. Adam on iksir kullandı ya. Ama öne geçti. İyi oynadı. Şöyle söyleyeyim, e, şok etkisini kullandı. Yani yıldırım olduğunu ben bilmiyordum. Artık öğrenmiş oldum ama kuleme vurmuş oldu. Ben depremi var zannediyordum çünkü birinci depremle oynanır hani şu metada. Neyse şöyle kartlarımızı toparladık. Bir atak yapmamız lazım yoksa geride kalacağız. Keşiş köprüyü geçsin.
Birinciyi çok klas bıraktı. Ben ona saldırırken defansa iksirim kalmayacaktı az kalsın. Devam öndeyiz. Ee, ama yıldırımı beni çok rahatsız ediyor şu an. Hayır, döngü dışıyız şu anda. Bu hiç iyi olmadı. Gene arkadan çıkmam lazım çünkü mezarlık artı zehir yapamıyorum önden çıkarsam. Tamam, şu anda goblinleri yok diye bastım mezarlığı. Neyle savunacak? E tabi topu var. Hala vuruyoruz, özelliği yetişti mi? Özellik yetişmedi ama çok vurmuşuz. Yıldırım atar diye goblin attım. Yumurtamız çıkacak orada. Çıkmadı, tamam. Goblinler yine yok diye bastım mezarlığı. Ve sanırım bitti maç. Son bir atak hakkı var. Bunu savunursak kazandık zaten. Yıldırım geliyor. Evet. Rakibimiz iyi oynadı bu arada, onu söyleyeyim. Bizi çok güzel döngü dışı bıraktı. E, o yüzden tebrik ederim rakibi. Kötü bir oyuncu değildi. Bu arada kaçıncı sıraya çıktığımıza bakarken ben şunu söylemek istiyorum. E, yayınları artık YouTube'dan duyurmuyorum. Hani Instagram'dan story şeklinde duyuruyorum. Yani yayınları kaçırıyor olabilirsiniz. Turnuvada oynuyoruz yayınlarda. Oo, dünyada otuz yedi. Yani direkt başlayacağım şok birliğe. Şimdi ne oynadığını bilmiyorum. Belki adamın beklemesi gerekiyordur. Çarpı ikiyi. Keşiş gördük. Keşiş zaten her destede var. Şu yeni meta değişecektir. Yani dengelemeyle beraber sabretmek lazım sadece. Mezarlık mı oynuyor rakip? Mezarlık versus mezarlık. Yok, değilmiş. Elektro ejderini bastığı için tersten keşiş bastım. Şöyle yumurtayı tanklamak istiyorum. Tam da yumurtadan çıkacaktı. Bu pozisyon, bina pozisyonu balon için en iyi pozisyondur. Yan kule de bakar buradayken. Güzel gidiyoruz. Adamın e, artık balon oynadığını görmüş bulunduk. Varil çıktı diye goblinleri bastım ama hata yaptık. Ana kulesini çekecek.
Oh, son anda kurtulduk. <laughs> Bir an kalp krizi geçirecektim. Yani arkadaşlar küçük bir goblin hatası bile, köprüden goblin atmak bile küreselde çok pahalıya patlıyor. Oduncuyla köprüden kesmesini bekliyordum keşişimi. dörde dört takas yapacaktık ama beklediğim gibi olmadı. Eyvah. Orası kalabalık, zehir. Bomba kulesi en iyi pozisyonu. Kulemize vuracak gibi gözüküyor. Yani bu iyi olmadı açıkçası, gerideyiz. Ama çarpı ikiye girdik bakalım. Yani çarpı ikide falan çok kusursuz savunmamız gerekecek ya. Aradan bir böyle balon kaçsa kaybedeceğiz maçı. O yüzden dikkatli oynayalım. Şu an biraz fokuslanmaya çalışıyorum, odaklanmaya çalışıyorum. Arkadan keşiş iyidir. Oraya zehir atmayacağım. Sola bir varil atalım. İksirimiz boşa gitmesin. Zehiri kalabalık yer için saklıyorum şu anda. Köprüden balon basarsa diye. Hava kartları devam ediyor. Şöyle elektrojeri kesmemiz lazım diyecektim. Bomba kulesi döndürüyorum. Güzel savunma. Neredeyse kusursuzdu. Ama çok fazla hava kartı var. Beni rahatsız ediyor. Şöyle önde kesmemiz lazım onu. Hatta şöyle tanklayalım. Elektro ejder çıktı. Mezarlık basılır. Çok güzel yerde girmişiz. Bir atak yiyeceğiz gibi gözüküyor ama şu an öndeyiz. Orada mezarlıkla girdiğimiz çok iyi oldu. Elektro ejderi yok diye. Ee, bir de köprüden goblinleri bastım. Özellik bastım. Yani varil atamayacaktı. Güzel bir zehir pozisyonu gene. Bomba kulesi döndürelim. Geçen savunmada nasıl savunduysak aynı mantıkta. Ana kulesini açabilir ama önemli değil bundan sonra. Maç sonuna kadar savunarak kazanabiliriz. Orasını gene kalabalık yapıyor. Hemen müdahale edelim. İzin vermiyorum kalabalık yapmasına. Yumurtayı kıralım. Çarpı üçteyiz. Evet, büyük büyüsü olmadığı için de şok beklerini aynı yere atabiliyorum. Kalabalık orası. kırk saniyesi var. Hemen bina döndürüyorum.
Çok iyi oynadık ya. Tam zamanında girdik. Çok güzel bir savunma yaptık. Ve küreselde <laughs> kasmaya devam ediyoruz. Bakalım kaç kupa almışız. Ya bu maç bence güzeldi. Sizden ricam maçın adamını seçmeniz. Yani bu üç maçta da maçın adamı kim? Ben yorum yapmıyorum şu an ama e, aklımda bazı fikirler var. Hadi üçüncü maça geçelim. Direkt başladım. Bekleme hiç gerek yok. Şimdi ben şok birliğime güvendiğim için sol taraftan mezarlığı basacağım. Oraya özellik güzel gider şimdi. Bombacı baksın. Yalnız şok birliği çok güzel tutmuyor mu ya elektroleri? <laughs> Yürüyemiyor bile. Hiç hasar yemedik. O kadar da agresif oynamamıza rağmen. Yani benim karlı çıktığım bir atak oldu. Aa, şimdiki toplayıcıya hiçbir şey yapamıyoruz. Ama bazı desteler var. Bu arada sağ tarafı bırakırsa büyük sıkıntı. Tamamdır. Bazı desteler var arkadaşlar. Ne kadar çok toplayıcı kurarsa kursun biz savunduktan sonra bir şey yapamıyorlar. Muhtemelen bu eşleşme de aynı o tarz bir eşleşme. Çünkü benim şok birliğimi geçemez. Çok önde bırakmadığım sürece şok birliğimi. O yüzden birazcık rahatım toplayıcı kurarken o. Ama burada mezarlığı basacağım goblinleri yok diye. Çevirdi goblinlerini. Güzel güzel, toplayıcıyı azıcık da olsa yıktık. Ama çok zarardayız şu an. Biraz daha önden çıksaydı daha iyi olurdu bence rakip için. Bana vakit vererek savunma kurmama izin veriyor. Şok birliği döndürürsek iyi olacak. O yüzden ucuz kartlar atıyorum bir tık. Şok birliğim olduktan sonra geçmesi biraz zor.
Oh be. Az önce eyvah yumurtadan çıkacak. Az önce üç tane elektrodev savunduk. Şu an ne kadar çok atarsa atsın elektrodevi benim için hiç önemli değil. Keşiş şöyle ittirsin birazcık. Keşiş de güzel savunuyor aslında elektrodevi. Şu an dünyada ilk otuz civarındayız. Ve bu adam bu desteği kullanıyorsa gerçekten tebrik ederim. Gerçi bizim bayağı altımızda bu adam. Bu deste eskiden güçlüydü. Bir anda nerf geldi ya yumurtasına Anka'nın. O zamandan sonra bu deste düştü yani. Oynaması en kolay desteydi bu arada rakibin kullandığı. Toplayıcı kuruyor da bundan sonra pek de etki etmiyor dediğim gibi. Şöyle üç kart döngüsünü açalım. Full şok birliği, bomba kulesi spamlayalım. Bakalım ne yapacak. Sadece şok birliği, bomba kulesi yapıp desteği döndüreceğim. İyi oyundu. Yok ya, çok antiyim arkadaşlar. Bunu burada kabul etmem lazım. Bu arada böyle yüksek kupa maçlarını seviyorsanız, yani hoşunuza gidiyorsa on bir kupa aldık <laughs> çok az. Beğeni atarsanız çok sevinirim ki ben de böyle anlayabileyim. Hani destek lazım bana gerçekten arkadaşlar. Ee, dünyada yirmi dördüncü Muhammed Light'ın yan hesabının bir altındayız. Maçları göstereyim ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.